Öğretmenler arası voleybol turnuvası. Katılan, katılmayı arzu eden tüm okullarımıza başarılar diliyoruz.
O zaman şöyle yapalım. Yani izlemek için mi?
Yarınki final maçına da tüm voleybol spor severleri de bekliyoruz.
Dur. Onu canlı yayın yapacağız. Ben bu kamera, ben bunu
Tamam, şu an maçta konsantre ol. Yarın ama final. <laughs> Ya hemen yarın gündüz sabahtan yükleyip akşamına gelmeleri lazım.
işte yüklenmez. Öyle yapacağımıza.
Aa, gelmez.
Ha?
Kondisyon eksiğinden dolayı maç 5-1.
Maç.
Ayrılmıyor. Aslında yapılabilir.
Ha. Hayır.
Ben de şöyle geçeyim.
Hı?
Yani.
Evet.
<laughs> Gidelim artık.
Ne? Çekti mi?
Çektim sen beni çaktırmadan. Maçı.
Senin mi?